Değerli vatansever vatandaşlarım, bu gördüğümüz ada Sönmez Adası. Bunu ben 77 yaşındayım. 77 yaşında uğraşa didine uğraşa didine bu adayı bu hale getirdik. Seneler aldı bu adayı bu hale getirmemiz. Ancak şimdi gördüğüm lüzum üzerine bu adayı 49 yılına kiraya vereceğim. Ancak kesin ve net şartları vardır. Nasıl? Adayı açık artırmayla kiraya vereceğiz. Birinci şart, bu adada siyanürlü altın araması yapılmayacak. İki, adayı kiraya alan, kiralayan tamamını zeytin ağaçlarıyla donatacak. Zeytin ağaçları dikecek. Üç, teknik üniversitelerin ilk 50'sine giren talebelerden en az 10 kişiye aylık en az 5.000 lira olmak kaydıyla yıllık burs verecek. Bunlar açık artırmayla belirlenecek. Artı Mehmetçik Vakfı'na, artı Türk Eğitim Vakfı'na yıllık bağışlarda bulunacak. Bu bağışlar da kesinlikle açık artırmada belli olacak. Bu şartlarda talip olan varsa Hayrettin Sönmez. Beni sosyal medyadan da bulabilir. Ben devamlı burada Yeşilköy'de buradayım. Buradan gelip benden şartnamesini de alabilir. Vatansever insanlara veriyorum. Sadece Türk vatandaşlara bunu kiralayabiliyorum. Kesinlikle Türk vatandaşı olmayanlara, Kanadalıymış, Amerikalıymış veya başka ülkede kimseye burayı altın maden arasın diye vermiyoruz. Kesinlikle tekrar söylüyorum, altın madeni aranması net ve kesin yasaktır. Hepinize saygı, sevgi, selamlar. Hayırlı olsun şimdi.